Herkese merhabalar, mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Ben spikeriniz Hasan Mustan. Kadıköy Şükrü Saracoğlu Stadı'ndan canlı yayınımız başlıyor. Brezilya ile bugün bir hazırlık maçına çıkıyoruz. Brezilya, Türkiye işte. İşte oyuncular tünelden çıktılar. Brezilya ile altıncı randevumuza çıkıyoruz değerli izleyiciler. Tabii Brezilya Dünya Kupası'nı en çok kazanan takım unvanına sahip ve şimdi ulusal marşlar. İşte müthiş taraftarımız geliyor ekranlara. Son yedi özel maçımızın altısını kazandık. Gerçekten bu da güzel bir istatistik. İşte maç öncesinde oyuncular birbirlerine başarılar diliyorlar. Fatih Terim maç öncesinde yaptığı basın toplantısında sırtımız yere gelinceye kadar pes demeyeceğiz demişti. FIFA diyeceğiz demişti. Evet, kötü oldu. Evet, kalede Tolga Zengin. Geri dörtlüde Caner, Semih, Ersan, Gökhan. Orta sahada Mehmet Topal, Arda Oğuzhan, Hilal Kısa, Olcan Adım ve ileride Umut. Brezilya'nın kadrosu geliyor ekranlara ve işte saha dizilişi. Kalede Alves, geri dörtlü Alexandro, Thiago Silva, David Luiz, Danilo, orta sahada Luiz Gustavo, Fernandinho. İleride Neymar, Oscar, Willian ve Luiz Adriano olacak Brezilya'da. Karşılaşmanın hakemi Özbekistan Futbol Federasyonu'ndan Ravşan Irmatov. Şimdi yardımcılarına baktı. Evet, maç başlamak üzere ve işte doksan dakikayı başlatan düdük geldi. Millilerimize başarılar diliyoruz. Derin bir pas Oscar. Şimdi Neymar, Neymar'ı boş bırakmamak lazım. Neymar'dan güzel bir pas fakat Tolga. Tolga atak devam ediyor Neymar. Evet, ne oldu? Eyvah eyvah. Eyvah eyvah, penaltı. Hakem penaltıyı işaret ediyor. Daha dakika altı. Ersan'ın müdahalesi, hakemin kararı penaltı. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Evet, Neymar. Neymar dünya yıldızı. Ele avuca sığmayan haşarı bir çocuk gibi Neymar topun gerisinde. Şöyle bir kaleye baktı Tolga, dikkatli. Neymar. Neymar ve gol.
yedinci dakikada Brezilya penaltıdan bulduğu golle bir sıfır üstünlük sağlıyor değerli izleyiciler. Olsun, moral bozmamak lazım. Daha çok uzun bir süre var önümüzde. Neden olmasın? Evet, bu bir özel maç, bu bir gösteri maçı, bu bir hazırlık maçı ama yine de o kırmızı beyaz formayı görünce milli duygularımız kabarıyor ve neden bu maçı almayalım? Özellikle Kazakistan maçı öncesinde neden bize moral olmasın diyoruz. Ve gol sonrasında santra yapıldı değerli izleyiciler. Bilal, Semih, Bilal, evet. Umut, Umut, Umut. Umut müthiş bir pas. Tekrar Umut vurdu fakat Diego Alves. Müthiş vurdu Umut. Ama kaleci başarılı kalesinde enfes bir kurtarış ama enfes bir şut. Onun da hakkını vermek lazım. Gole yaklaştığımız dakikalar. Köşe vuruşu kullanacağız Arda'yla. Arda yaptı ortayı. Uzaklaştırıldı top. Ve işte bu da biraz önce Neymar'ın penaltıdan kaydettiği golün kale arkası kamerasından görüntüsüydü. Luis Gustavo, onun pası Neymar. Neymar kaleyi görürse tehlike Neymar. Aslan Semih, aferin Semih. Uzaklaştırıyoruz. Bir kontra atak şansı olabilir mi? Ama Brezilya savunması yerleşti. Oğuzhan. Oğuzhan'dan klas bir çalım. Umut. Şimdi Arda'yı gördü. Tekrar Umut. Kaleyi görür mü? Ama açısını kaybetti Umut. Şimdi Arda. Tekrar Umut Bulut. Umut. Arda ile oynadı. Arda, Arda sıyrıldı. Ceza sahasında Arda. Tekrar Umut. Vurun artık bunu ama olmadı. Şimdi Umut. Umut biraz yalnız kalıyor sanki ileride değerli izleyiciler. Arda. Orta sahanın biraz daha destek çıkması lazım Umut'a. Oğulcan şimdi topla buluştu. Umut. Umut'tan güzel pas. Oğuzhan, Oğuzhan kaleyi gördü, vurur mu? Açısı kapandı Oğuzhan. Duvar oldu Brezilya savunması. Müthiş pas. Umut fakat Diego Alves. Alves başarılı kalesinde ve gole izin vermiyor. Neymar. Neymar'da kaldı top. Fernandinho pası. Bir şut fakat direkt. Direkt aman aman. Aman. Derin bir nefes aldık. Gerçekten çok klas bir şuttu fakat şans bizden yana. Direkt en değerli savunma oyuncusu oldu bir an takımımızda. Ve ilk yarının son düdüğü geldi değerli izleyiciler. İlk yarı skoru Türkiye sıfır, Brezilya bir. İkinci yarıda tekrar görüşmek üzere.
Evet, ikinci yarı başlamak üzere. Selçuk İnan oyuna girdi. Bilal az önce ilk yarının sonlarında bir sarı kart görmüştü. Fatih Terim onu oyundan aldı. Ve Selçuk oyunda. Şimdi Selçuk. Mehmet Topal. Olcan Adın girdi araya, kaptı topu. Bir kontra atak şansı olabilir. Umut Arda ile oynadı. Enfes bir pas. Olcan. Olcan'dan klas çalım. Olcan vurur mu? Olcan yaz bunu. Olcan ve Arda ve gol! Arda ve gol! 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 Arda çıktı sahneye. Olcan geliştirdi hata. Enfes bir pas. Orta falan değil artık bu ve Arda. Arda Turan affetmiyor. Skor bir bir. İşte Arda'nın gol sevinci. Gerçekten çok istekliydi, çok hırslıydı bugün ve elli birinci dakikada, elli ikinci dakika içerisinde golü bulduk Arda'yla, skor bir bir. Oğuzhan güzel kaptı topu şimdi. Döndü Oğuzhan. Kanada oynadı Oğuzhan. Arda orada. Arda bugün her yerde. Sahanın her yerinde izi var Arda'nın. Arda topla buluştu tekrar. Şut gelir mi oradan Oğuzhan? Oğuzhan kaleye baktı. Oğuzhan, Oğuzhan çok oynadı topla. Umut vurdu fakat Diego Alves tekrar kafa fakat olmadı. Oğuzhan Özyakup iyi takip etti pozisyonu ama olmadı. Ve Oğulcan Adın yerini Gökhan Töre'ye bırakıyor. Dakika altmış iki. Brezilya atak geliştirme düşüncesinde. Lucas kaçır, Lucas kaçırmamak lazım. Yapmayın. Vurmasın, vurdurmayın. Ama eyvah. Eyvah eyvah. Olmadı şimdi. Göz göre göre, göz göre göre şu golü yedik değerli izleyiciler. Savunmanın bir anlık hatası ve işte gol sevinci. Evet, köşe bayrağını da kırmış Luiz Adriano. Lucas. Lucas'tan bir pas. Vurdurmayın. Evet, derin bir nefes aldık. Luiz Adriano yine tehlikeli geldi Brezilya ama Allah'tan kötü vurdu Luiz Adriano. Evet, dakika yetmiş beş, skor iki bir. Brezilya'nın üstünlüğü var. Arda'dan enfes bir pas Caner. Caner, Gökhan Töre. Arda, Arda, Arda kaleyi gördü. Arda vurdu ve gol! Arda vurdu ve gol, gol, gol. Allah'ım gol! Skor iki iki. O nasıl bir göğüs Arda? O nasıl bir göğüs Arda? Evet haklısın. Göğsümüzü kabarttın bu golle. Aferin çocuklar. Skor iki iki.
Arda'nın golü. Arda bugün her yerdeydi. İşte böyle gördü kaleyi. Böyle vurdu ve Diego Alves yapabileceği hiçbir şey yok. Bu şık plase vuruşu karşısında maçın yıldızı Arda Turan. İşte böyle alkışlıyor yedek kulübesi Arda'yı. Gerçekten çok istekli demiştik, hırslı demiştik. Arda bugün hiç kuşku yok maçın yıldızı. Adem Büyük girdi oyuna bu arada. Mehmet Topal çıktı oyundan. Dakika yetmiş sekiz ve iki iki beraberlik var maçta. Brezilya ile yaptığımız bu hazırlık maçında evet skor önemli değil. E, fakat centilmenlik, fair play ve dört gol daha ne olsun. Gerçekten müthiş bir mücadele. Umut, Umut şimdi kaleye baktı Adem. Vurdu Arda fakat bu kez Diego Alves. Evet, bizim saatlerimiz normal sürenin sona erdiğini gösteriyor. dört dakikalık bir uzatma oynanacak. Hakem dört dakikalık uzatmayı gösterdi. Ve artık maçta son anlar. Oğuzhan uzaklaştırdı. Umut. Bir üçüncü gol olur mu son dakikada diye umutlanıyoruz ama hakem saatine bakmaya başladı artık. Ve işte doksan dakikayı bitiren düdük geldi değerli izleyiciler. Ben spikeriniz Hasan Mustan. Hepinize mutlu günler diliyorum değerli izleyiciler.
Alper ceza sahası içerisinde kaleye dönebilir.
Peki nedir bu panenka?
Tekrar görüşmek üzere.
Vurdu ve direkten döndü, inanılmaz pozisyon.
Ee, kısaca penaltı vuruşu yaparken topun dibine girip e, aşırtma.
Müthiş pozisyon. Güzel vurdu Alper ama.